Deneme bin dokuz yüz otuz beşe hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, goy goyu bir yana bırakırsak, bu kaçıncı deneme artık saymayı bıraktım. Ee, mikrofonum bir türlü olmuyor. Allah'ım inşallah bu olsun. Olmazsa da atacağım yani. Kusura bakmasın kimse. Lütfen arkadaşlar yani. Kaç seferdir deniyorum ya. Bu kaç oldu abi? Neyse. Evet. Uzun bir süredir yoktum. Yalnız şu anda kamera çalışıyormuş gibi konuşmaya devam edeceğim. Eğer ki çalışmıyorsa da motor cihazımın sesini dinleyeceksiniz. Ee, şeylerinize sunarım. Evet, uzun zamandır yoktuk. Bunun belli bir belli e, efendime söyleyeyim birkaç sebebi vardı. Ben biliyorsunuz bu yıl üniversite sınavına hazırlanıyordum. E, şükür olsun güzel bir yeri kazandık. Hala İstanbul'da devam ediyoruz. Yani <laughs> hala İstanbul'dayız. Şehir dışına gitseydim çok üzülürdüm. Eskişehir vardı aklımda.
Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp.
Anam. Eskişehir vardı aklımda. Olmadı. Hayırlısı olsun. Eskişehir'e gitseydim muhtemelen motor hayatım bitecekti. Çünkü canım ailem şehir dışında benim neler yapabileceğim potansiyelini bildikleri için göndermiyorlar. Haklılar tabi. Ben olsam ben de göndermem kendimi. İşte arkadaşlar böyle yani. Şimdi spora gidiyoruz. Üniversiteye bir ay kaldı. Yok lan ne bir ayı, iki hafta kalmış. Kaç haftadır bir ay var diyorum herkes üniversitenin açılmasına da hala aklımda o kaldı. Gerçekte realde şu anda tam iki hafta var, eyvallah. Selam vermedin ama ben yine de aldım. İşte bu da böyle bir detaydı. Açalım önümüzü. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ışıkta bekliyorum. Kalkarken görüşürüz. Of. Ee, bu süreçte sabah uyandım abi. Akşam uyuyana kadar sadece ders çalıştım. Yani videosuz bir dönemdeydik bayağıdır. Sadece ders çalıştım abi. Başka hiçbir şey yapmadım. Şükürler olsun emeğimin karşılığını aldığımı düşünüyorum fazlasıyla. Çok şükür güzel bir yere yerleştik. Bu arada bölümümü de söyleyeyim, yönetim bilişim sistemleri abi. Biliyorsunuz ben meslek lisesi çıkışlıyım. Orada da bilişim teknolojileri bölümündeydim. Bölüm birincisi olarak kapattık son yılımızı.
Dedik ki neden olmasın bu bölüm. Bilgisayar mühendisliği e, bana biraz ters geldi de. Daha çok yönetim bilişim sistemleri. Ya yazılım geliştirme okuyacaktım ya da yönetim bilişim sistemlerini okuyacaktım. Ben de yönetim bilişim sistemlerini tercih ettim abi. Yeni bir bölüm, ülkemizde yeni sayılıyor. Hayırlısı olsun hakkımızda. Ben böyle birazcık fazla kasmayı seviyorum derslerde. Şu anki hedeflerim herhangi bir öğretim görevlisinin veya doktorun veya profesörün veya başka bir hocamızın asistanı olmak abi.
Melih kardeşim bak kardeşim bak. Bak bak sensin bu. Bak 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 gidiyorsun Melih. Hazırlan hazırlan. Aa, gidiyorum. Gittin ya Melih. Sana diyorum ki bak. Hani başvurmak bile manasız. Gittin Amerika'dasın Melih. Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Ben çünkü okulda aktif olmayı çok seviyorum. Şu anki okulumdaki e, proje yönetim kadrosunda neredeyse çoğu işe ben, ben koşturuyordum. Yani burada hiç mütevazı olamayacağım, kusura bakmasın kimse. Sadece ben koşturuyordum desem yeridir. Gerçekten ama kimse ilgilenmeyi istemiyor. Sadece ben ilgileniyorum. Öyle de olunca haliyle bütün işler bana kalıyordu. Şu an hocalarımın yanına gittim dün. Canım hocalarımı özlemişiz birbirimize. Ee, ben de açıktan yardım edeceğim şimdi hocalarımıza. Alttan gelenlerde bir şey yokmuş. Yani bir, bir şey yok yani. Projeyi hakkında bir şeyleri yok. Dedim tamam hocam, tabii ki de dedim, siz bir iş olursa lütfen bana söyleyin dedim. Ben her şeye hazırım dedim. Zaten en son bıraktığımdan belli iki yıldır, bir buçuk yıldır okullar yoktu. Bu sürede kendimi bayağı bir geliştirdim bilişim sektöründe. Web sitesidir, işte, e, veri tabanıdır, tasarımlardır, mimari, e, programları öğrendim. AutoCAD, SketchUp gibi programlarda tasarımlar yapmayı öğrendim. Ufak bir üç boyutlu yazıcı aldım. Güzel şeyler basıyoruz. İnşallah daha da geliştiririz kendimize. Şimdi spor salonuna varmak üzereyim arkadaşlar. Ya umarım sesimi de alıyordur yani. Çünkü o kadar emek veriyorum. Bak kaç gündür böyle konuşuyorum abi. Her seferinde farklı bir şeyler konuşuyorum. Bak mesela bugün de çok alakasız şeyler konuştuk. Umarım kayıt altına alıyordur. Bu mikrofonu çözeriz. Ha, bu arada kaskımı da değiştirdim arkadaşlar. Beni görebiliyor musunuz bilmiyorum oradan. Oo abi mükemmelsin be. Ya sinyal verdim, hiçbir şey görmedim. Zaten arkadan güneş vurduğu için görmek de çok zor. Ve spor merkezimiz.
Of. Ay yirmi gidiyoruz. Kolay gelsin abi. <laughs>
Çok mu komik? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Abi de görmüş. <laughs> Bak buraya.